Yaslan yaslan. Bizim köyü seviyor mu? Hacım. Bizim köyü seviyor mu?
Görüyor.
Yok yok. Bizim köyü seviyor mu diyorum.
Nasıl hem de? Nasıl?
Çok sevdim, tamam.
Nasıl?
<laughs> Sen sigara mı vereceğim bana, ikram edeceğim?
He, Marlboro vereceğim.
<laughs> İlle benim sigaradan bir tane yak diyor. <laughs> Tamam dedim ben de. <laughs> Tarih kaç? Ben İsviçre'den geldim. Efendime söyleyeyim. Kayseri'ye geldim, baktım olmuş işte. İsviçre'ye geldim. On gün hastanede yattım. Ertesi gün ulan dedim, Hacım'ın yanına ben varamıyorum dedim. Bir yanına varayım dedim. Efendime söyleyeyim. Hacım'ı ziyaret ediyor. Bugün tarih kaç? Bugün tarih e, on iki, on ikinci ayın sekizi. on ikinci ayın sekizi. Efendime söyleyeyim. Hacı bakayım dur. Bir dakika, hacı bir resim veriyor bak diye. Dur şöyle yapayım daha güzel çıksın.
otuz beş yaşı fotoğrafı ha.
Maşallah dur. Heh, şimdi netleşti bak. Maşallah maşallah. Gençliği de yakışıklıymış hacım. Hacım ekmeğini peynir verdi. İyiydi, ben de yiyorum.
otuz beş yaşın.
Maşallah. Hollanda'daydın değil mi hacım? Hollanda'daydın diyorum. Hollanda'daydın diyorum.
He he.
Tamam.
otuz sene nasıl diyelim kelime.
otuz sene.
Oradan emeklilik ya.
Buraya gelince Halil mi rahat duruyor, Eralp mı rahat duruyor?
Nasıl?
Buraya geldiği zaman Halil mi efendi duruyor, Eralp mı efendi duruyor? Eralp koltukların üstüne mi çıkıyor? Hacım bazı...
Hepsinin öyle bir sevgisi var ki sana münasip dedim al. Benden hatıra olarak sakla dursun dedim. Dokuzdan alır. Ben alacağım bilen alınca dedim.
Evet.
Verdim aldı gitti. Muhat ol dedim. Dörtte üç, üç tane kardeşine gider alın dedim.
Tabii. Maşallah hacım kendine bakıyor bak. Bir de yaptırdı. Hı. Hacım bir de bay bay et bakayım.
Hangi küçükler mi?
Yok şöyle bay bay diyeceğim.
Büyük maşallah geç akıllanıyor ha.
Bay bay.
Herkesin elleri var. Eller alır giderler her geldiklerinde.
<laughs> Eralp mı?
Yemeğe davetler geçen çok uğraştılar gidemem dedim. Osman buradaydı işte, Osman'ı yemeğe davet ettiler. Beni ille götürecekti. Aman eliniz ayağınız ben gidemem dedim. Hastalara gidemedim. Bir daha yaptırayım mı?